Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Sema Sönmez, İzmir'den geliyorum. Ee, benim One More'la tanışmam e, Can Dostum Dilek Köylü sayesinde oldu. Ama açık ve dürüstçe sadece onun hatırına girdiğim bir e, uygulamaydı, bir sistemdi. Ve e, Ocak ayı başında e, apandisit şüphesiyle hastaneye kaldırıldım. Alt batında sıvı oluştuğunu ve bunun normal olmadığını söylediler. Birkaç profesörü gezdikten sonra en son C A yüz yirmi beş testi yapıldı ve sen kansersin dediler. Ee,
Nereye geliyorduk?
e, o anda yoldaydım ve Afyon kampına geliyordum.
Afyon.
Ee, onkoloji doktorum beni aradı, senin kaybedecek zamanın yok, sen nereye gidiyorsun dedi. Ve ben geriye dönmek zorunda kaldım. Ama ben ağlarken ve çok kötü bir vaziyette geri dönerken Muhittin Can Beyefendi beni aradı ve ısrarla bunun çok kolay atlatılabileceğini, ürünleri kullanmamı ısrarla söyledi. Dilek Hanım yedi yirmi dört yanımdaydı. Bir buçuk ay falan ben çok korkunç günler geçirdim. Ve bu alt batındaki sıvının hayati tehlikeden dolayı kesinlikle alınamayacağını altı tane profesör yazılı olarak bildirdi bana. Ben de tamam gittim artık dedim. En son gittiğim onkoloji profesörü bana dedi ki bekleyeceğiz. Yani şu an senden biyopsi alamıyoruz dedi. Ben de hani benim kaybedecek zamanım yoktu, siz beni bir buçuk ay nasıl bekleteceksiniz dediğimde bekleyeceksin dedi. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Her neyse ben çok kötü bir vaziyette geri döndüm. Ama bu arada yine söylüyorum, Dilek Köylü Hanımefendi ve Muhittin Can Beyefendi ısrarla Painless'i kullanmamı istediler. Çok dürüstçe o acıyla ve o şeyle inanmadım ama onları kırmamak adına da kullandım. Ve bir buçuk ay sonunda benim testlerim tekrarlandı. C A yüz yirmi beş seviyem on dokuza düşmüş ve alt batındaki sıvı kaybolmuş. Altı profesörü, bunun içinde radyoloji profesörleri de var. Arayıp kendi doktoruma Sema Hanım'ın durumu nasıl diye soruyorlarmış. Yani o kadar kötü bir durumdaydım. One More'la beni tanıştırdıkları için kendilerine minnettarım. Ve One More'a çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizleri de tanıdığım için çok mutlu oldum. Hepinize başarılı ve güzel günler diliyorum.
Bazen bir hatır sayarsınız, hayatınız değişir. Bu kadar net.